Troll kafaları hatırladınız mı? Bu sefer onun oyununu oynayacağız. Eskiden böyle tarayıcı oyunları olarak çıkıyordu bunlar. Bunun bildiğiniz artık oyun versiyonunu yapmışlar. Biz de bugün troll kafalarla troll bir tatil yapacağız. Bir nevi bulmaca falan yapıyoruz ama bir yandan troll bir bulmaca. Oynarken bayağı güleceğimiz bir video olacak. Bu videoya 5000 like gelirse sonraki videonun girişi epik olacak. Ben içiyorum, sen beğeniyorsun, başlıyoruz. Tebrikler, bedava seyahat etme hakkı kazandım. Bize bir tane bilet çıkmış. Nereden çıktığını da bilmiyoruz. Böyle bir yerdeyiz. Ve burada bir tane adam var. Zile falan basabilir miyiz? Arkada gülen adam sesleri falan geliyor. Aa, buradan ışık kapanıyor. Buradan ışıkların yerleri değişiyor. Bak bir biri açılıyor, bir biri kapanıyor. İkisini birden kapatmamız lazım. Bak benimle dalga geçme artık. Gülme daha fazla. Arkada bir ses var, bizde dalga geçiyor. Çöp bölümü var. Biraz mantık kullanacağız. Bunları kullandığımızda tam olmuyor. Şurada bir basma yeri var. Bunu acaba sağa sola mı hareket ettireceğim? Olmuyor. Ah, hareket ediyor. Tamam, bunu çöpe attım. Level fail oldu diyor. Çöpe atmamam gerekiyormuş. Peki ışıkları kapatsam? Bunu böyle çöpe atsam belli olur mu? Yine fail oldu ya. Şimdi şöyle yapalım. Bunu kapatalım. Bu sefer bu böyleyken atalım bir daha. Ah, oldu, tamam, adam bu sefer çakmak falan tutmaya başladı. Karanlıkta bıraktık yani. Tamam, bulmacayı çözdük, güzel. Şimdi diğer bulmacaya geçtik. 2 dakikaya bir bomba patlayacak. Hangi kabloyu çözmemiz lazım? Şunu denesek. Mor kabloyu çözdüğüm zaman herhangi bir şey yaşanmadı. Bizim troll gülüp duruyor burada. Burada radyoaktif şeylere mi basacağız acaba? Şuna bassak kırmızıyı çözdüm. Eyvah, zaman ilerliyor. Yukarıdaki TNT'nin sarı kablosunu çözdüm. 9 saniye kaldı, patlayacak, hepsini çöz. Patlattık. Başardık mı? Rastgele bastım ama olmamış. Rastgele basmıştım. Mavi yapalım. Hepsini bir çözelim. Tüm kabloları... Tamam, anlamaya başladım olayları. Morluyu çözünce... Evet, bir yarım saniye gidiyor neredeyse. Şimdi radyoaktif şeyi koparmış olduk yani buradan. TNT'leri koparmayacağız. Bu nereye bağlı? TNT'lere bağlı. Kırmızıyı çöz. Bunu çöz. Bekleyelim bakalım ne olacak. Çok merak ettim. Patlıyor. Patladı yine. Yine kaybettik. Şu bombaları patlatmamamız gerekiyor aşağıdaki. Bağlantıyı tamamen yok etmemiz lazım. Şimdi bak, buradaki kablo şöyle böyle geliyor. TNT'leri bağlıyor. Yani buradaki kabloyu biz bir yok edelim başta. Şunu da yok edip bunu da yok edip. <laughs> Ne yapacağız abi burada? Olmuyor ki. Mantık falan dedim ama asla çalışmıyor yani. Sadece düğmelere basarak burayı geçmemiz gerekiyormuş. Bir de ortadakini denedik. Yok. Demek ki düğmelerle veya bu kablolarla alakası yok. Aa! Elimle basarak süreyi arttırabiliyormuşum. Ben burayı arttırayım. Şöyle arttıralım biz onu arttırabildiğimiz kadar. Şimdi bunları keselim. Aynen. Arttır arttır arttır. Kabloları keserek süreyi arttırıyorum. Böylelikle başarılı olacağız. Tamam, hepsini kestim. Başarıyla geçtik. Biraz böyle troll şeyler aramamız lazım. Tamam. Pisa Kulesi. Burası İtalya'daki Pisa Kulesi. Pisa Kulesi'ni biliyorsunuzdur. Kameraya basarsak Birisi Pisa Kulesi'ni deviriyor, fail oluyor. Şimdi Pisa Kulesi'nin sağlam olması lazım. Pisa Kulesi'nin sağlam olması için bu aşağıdaki elemanlara bir basalım. İtalya'ya bastık bir. Tamam, orası oldu. Bir daha bir fotoğraf çekelim. Hayır, olmadı. Yine olmadı. İtalya'yı aldık. He, biz İtalya'ya geldiğimiz için şu anda gezerken onun sadece bayrağını topladık. Yani ekstra bölüme bir katkımız olmadı. Pisa Kulesi'ni eliyle tutarsa aynen. Biliyorsunuz bunu her giden yapıyordur. Böyle eliyle tutmaktan engelliyordur gibi düşünün. Doğru yerleştirdik mi? Aynen. Doğru yerleştirdik. Bu sefer Pisa Kulesi'ni itemedi. Bak karşımızda bir ninja kung fu ustası var. Bunu kaydırabiliyormuşuz. Bunu direkt aşağıya düşürdüm. Tek mi attık? Tek attık buraya. Burada arkada ağlayan suratlar falan filan var. Abi bunlara basarak bir şeyler yapıyoruz. Mesela gülen surata bastık. Bu böyle saydam bir şey oldu. Ha, suratları birleştireceğiz. Tamam, aşağıya bunu koyalım. Level fail diyor. Bu baştaki doğruydu o zaman. Şöyle yapsak bir sıkıntı olmadı. Bu aşağıya. Burası da doğru. Bu ikisini tutturduk. Bu yukarı fail olacak. Yok, fail olacak. Sen buraya, sen buraya, sen buraya, sen de buraya gel. Evet, resmi tamamladık herhalde. Çok basitti yani, bunda çok inanılmaz bir şey yoktu. Yemek yapacağım, ne yapmalıyım diyor. Karpuzu koy. Mesela başka ne? Karpuzla başlamayacak biz. Ha bak burada yazı var. Banana, apple, orange, lemon, pitaya diyor. Pitaya meyvesi diyor ama pitaya hangisi acaba bunlardan? Neyse biz muzu koyalım. Evet, muzu koyduk, üstüne çizik attık. Bir tane elma koyalım şurada arkada. Orange'ı da koyalım. Lemon'ı da koyalım. Şimdi pitaya dediği ne acaba? Sağa sola bakalım, acaba üzüm mü demek istiyor? Yok, fail oldu bak. Şöyle şak şak bunları bir koymamız lazım. Bunu koyalım. Ben bir test edeyim de hepsini tek tek. Bu da olmadı. Apple. Bu. Sonra en sonunda bir ananas deneyelim. Yine fail. Tamam, demek ki bunları doğru bir şekilde koyduktan sonra bizim bakmamız gereken başka... Aa! Üstüne elimle kapattım direkt. Elimle çizebiliyormuşum. Pitaya ben de diyorum ne? Şu an Venedik gibi bir yerdeyiz. Troll kafa gemisi ilerliyor. Allah! Battı. O batmadan engelleyeceğiz. Abi köprüyü açtım. Tam geçerken kapanıyor ama ben anlamadım ki. Dur, bir şeyler yapmamız lazım çabuk. Çabuk bayrağı falan indir, yap bir şeyler. Tam doğru zamanda basmamız gerekiyormuş. Tamam, geçtik burayı. Şimdi görevimiz, burada uyuyan bir adam var. Arkada bir tane gemi gidiyor. Buna mı basacağız acaba? Bakayım. Abi hareket ettirdim biraz burayı. Ne yaptım? Ben yanlışlıkla bir şeyler yaptım. Ha, burayı sallayacağız. Bunun kafasına vuracağız, uyanacak. Tamam, şu an basıp durdum mesela, adamın kafaya borazan gibi çaldı. Kokonat sallayalım. Yok, yine olmadı. Arkada bir şeyler var. Arkadaki gemiye basmamız gerekiyor bence. Ben öyle düşünüyorum. Basıyorum ama şu an bir şey olmuyor. Ah! Buradakini de sallayabiliyoruz. Tamam, burada siren çalanın kafaya düşürüyormuşuz. Güzel oldu. Burada aslanlara yem olan bir adam var. Yukarıda da bir troll var. Bu normalde ne demek biliyor musunuz? Siz gladyatörleri izleyen bir seyirci olarak bunu yapıyorsanız yok edin o adamı demek. Bu adamın elini ok yapacağız. Hayır, hayır o değil. Çevirmem lazım eli. Nasıl? Yukarıya doğru çevirmem lazım. Hayır.
Bu adamın elini nasıl like yaparız? Bu adama tıkladığımız an aşağıya gösteriyor. Düşünüyorum şu an abi. Aslanlara bassak. Aslanlara bakıyorum. Aslanlara bastım. Olmuyor. Aslanlar her türlü kovalıyor. Bu adamın ellerini kullanabilir miyiz? Şu elini bir sabit tutsana şu elini. Eline basıyorum. O da olmuyor. Kılıç al. Kılıç da alamıyorsun. Şimdi burada biraz ince ayrıntılı düşünüyorum. Aslanların gözlerine falan bassak, ayaklarına bassak. Etrafta ne var başka? 3 tane item var. Şunu eline vereceğiz. Bunun elini durdurmamız lazım. Onu ben anladım şu anda. Sen elini durdurmak için ne yapabilirim ben? Ah! Eline çekiç verdim. Balyoz verdim. Tamam, az önce olmuyordu ama. Burada Özgürlük heykelinin önündeyiz. Arkada Amerika bayrağı var. Amerika'ya geldik seyahatlerimizle beraber. Özgürlük heykelinin başına meşale koymamız lazım. Level failed oldu ama. Şimdi bizim bu adamı acaba düşürmemiz mi lazım? Özgürlük heykelinin elinde bir şey. Oha, eline bir koydum, adam uçtu. Sen de yak hadi bunu. Artık söndüremez. O adam trollüyormuş bu meşaleyi sürekli söndürerek. Burada diskoda eğlenen bir adam var. Bunlara basacağız doğru zamanda. Ne oldu, basamadım mı? Ha, burayı geçmesi lazım. Tamam, burayı geçmesi lazımmış. Geçtikçe basıyorum. Bayağı şu an dans ediyor. Ne kadar dans edecek daha? Geçtik mi? Bu kadar basit miydi? Hiç troll değildi bu. Burası İngiltere herhalde. Bunların kaskları falan açılıyor. Bak troll içerideymiş. Buraya bassak, ha bu sefer orada çıkıyor. Şimdi trolü açığa çıkaracak bir şey lazım bize. Meşalelere bakalım. Arkadaki halıda mı bir şey var? Kılıçlar. Ya ben kılıca basıyorum ama. Çok ince bir ayrıntı lazım. Şu kılıca bassak. Bak kapıyı yine buraya açıyor ya. Troll kafayı trollememiz lazım. Ah, devirdim. Tamam, bir tanesini devirince üst üste düşüyorlar. Troll aşağıdaymış. Tamam, bulduk. Bu sefer Mısır'a geldik. Adam susuzluktan gitmiş. Buraları kazmamız lazım bizim. Dur, yağmur falan yağdıramaz mıyız? Güneş var. Aa tamam, güneşi yok edelim. Eh hele şükür. Ama bu sefer diğeri troll olan susamaya başladı. Tabii kedi var. Ağacın tuvaletini yapacak. Kediyi buradan indirmenin yolu. Aa, kedi direkt saldırıyormuş. Abi şunu al. Bununla oynamaya başlasın. Oyuncağını verdik. Ne oldu? Olmadı. Dur, kediye bunu verelim. Tuvalet kağıdı verelim. Olmuyor ki. Adamın direkt üstüne zıplıyor. Sifonu çektim. Tamam, mantıklı. Sifonla beraber kedi gitti. Kedi gitti ama yazık oldu kediye. Burada odaklanan bir Japon ustası var. Ve biz de burada tuvalet kağıdı falan var. Bunlara basarak korkuttuk. Biz aslında trolü burada yok edeceğiz. Evet, Kore'ye gelmişiz. Japon bile değilmişiz. Sandaletler var. Yok, ona basmayacağız. Dur. Orada bir tane dijital bir şey var. Ya ben ama bastığımda direkt güm diye vuruyor oraya. Benim uyandıracak bir şey yapmam lazım. Şuradaki takvime baksak. Orada bir ilgimiz yokmuş. Sandaletlerle falan da bir ilgimiz yok. Bunu aşağı yukarı yapsak kılıç. Ama yanlış şeye bastıkça hep ona bas. Şurada bir şey var. Bak şurada bir şey gördüm. Aldık mı onu? Ne oldu? Ha, kulaklarına tıpaç koymuşuz. Tamam, saklamış adam onu oraya. Şimdi bir sürü çanta var. Hangi çanta olduğunu bulmamız gerekiyor herhalde. Troll acaba bunlardan birine mi saklandı? Bak böyle tek tek bu düğmelere basalım. Şu an bu düğmelere bastığımda herhangi bir şey olmuyor. Şurada bir tane değişik bir çanta var. Acaba buna mı basmam gerekiyor? Ve çantaları oynatmayı denesek olmuyor. Burada çok güzel bir bulmaca var. Yukarılara falan basalım. O adam düşünmeye devam ediyor. Neyi düşünüyorsun ya? Troll kesin saklandı. Benim trolü açığa çıkarmam gerekiyor. Düğmelere bassak. Böyle tek tek düğmelerin hepsine basıyorum şu anda. Olmadı. Ah!
Çantayı açtım yanlışlıkla. Yanlışlıkla açtım onu da. Hepsine tek tek bastım böyle, yanlışlıkla o açıldı. Burada bizim Indiana Jones olan trollümüz var. Taşlara basarak geçebilir misin? Evet, direkt timsahıydı. Orada hareket ettirebiliyordum herhalde. Şöyle bakalım. Bunu hareket ettirebiliyoruz mu? Ettiremiyoruz. Yukarıdaki sarnıçlarla uçarsın bu arada. Yukarıdaki sarnıçlara bassak. Yukarı taraflarda mı acaba? Yoksa şapkanın içinde mi? Bak buna bastığımızda gördün mü? Orada tam bir timsah çıkıyor. Timsah engelleyecek bir şey yapmamız lazım. Bunlara bastığında atlıyor musun oraya? Tamam. Aşağıya hiçbir şekilde basmayacağız. Aa, tam atladığında yukarı mı basacağım acaba? Ya öyle bir şey olsaydı mantıklı olurmuş. Şurada bir şey var, gördüm. Aha tamam. Bunun üstüne çık. Aynen. Saldırdı, sonunda elması aldı. Pilotların arasındayız. Uçaklar falan filan var. Düğmeler var. Ah! Yanlışlıkla kesin yapacağım şu an. Şu an bir şey bağladım. Onu uçurdum. Trolü uçurmamız lazım ama bizim. Bak bunu bağladık. Trolü uçur. Tamam, bu sefer çalıştı. Güzel. Trole tek attık. Burada bu sefer Çin'e gelmişti. Çin setti. Bunu biz Türkler yaptırdık tabii ki Çinlilere. Burada da bir rampa var. Yani buradan bir araba uçacak, anladım. Aa, surları yükselttik. Araba vuracak. Troll geliyor. Trolü vurduracağız. Trolü trollüyoruz. Evet, troll kafayı vurdu, aşağıya çakıldı. Bazı bulmacalar çok kolay. Bak arkada mesela bir şey var. Direkt gözüme çarptı. Gördün mü? Bazı şeyler böyle göze çarptığında tek atabiliyoruz. Mesela şu an onu trolledik. Kuduruyor orada. Hindistan'a geldik. Türkiye yok mu ya? Ben Türkiye'yi çok merak ediyorum. Meyvelere falan bakalım. Arkada neler var böyle odaklanabileceğimiz. Arkadan bunu aldığımız zaman bu arka tarafa gidiyor. Yani trollün işine yarıyor. Benim o deliği kapatmam lazım. Burayı kapatacak bir şey bulalım sana, dur. Arka tarafları tarayalım iyice. Belki kullanılmayan bir şey vardır arkalarda. Allah, uçmaya başladılar. Yanlışlıkla bir şeye bastım. Flüt alıp çalmaya başladı, uçtular. Burada troll halat uzatıyor. Bir uzatsın bakalım halatı. Ha, biz kar atacağız ona. Halatı uzatmıyor, anladım. Şurada Rusya'ya gelmişiz bu arada. Aşağıdan kar aldığımızda da yukarıya fırlatıyor. Yukarıya fırlat kafasına. Nereye gösterirsem oraya fırlatabiliyormuş. Şuradaki halata fırlatsak. Buraya da olmuyor. Üst tarafa yapıp üstümüze mi göçertelim yani burayı? Dur, mantıklı düşüneceğiz. Buradaki yerlere vursak, sarnıçlara falan. Allah, bak çatır diyor şurası. Burası çatır diyor. Tamam, orayı düşürdük. Bunları basamak olarak kullanabiliriz. Hepsini düşürelim. Ha, bu da düştü, tamam. Hepsini merdiven olarak kullanıp yukarıya çıkacağız. Ama troll bizi trolleyebilir. Troller bak, güvenme sakın. Bir şey yapmadı ha, beni çok şaşırttı. Bu sefer yine güzel bir yere geldik. İngiltere'deyiz. Burada fotoğraf çekmek yasak diyor ama asker olan kişi troll. Yani trolü aslında biz bir şekilde engellersek aynen. <laughs> Kafasına kalpağı geçirdim, hiçbir şey göremedi. Ve böylelikle fotoğraf çektik. Burada domuz bir şeyler yiyor sürekli. Ne abi, poposuna vurunca bu gitmeye başlıyor. Tamam, olayı anladım. O zaman bunun vuramayacağı bir şey yapalım. Eşeğe basalım. Aa, bu tepik atabilir aslında. Aynen. Tepik atarsa bu uçar. Aha tamam, kafasına falan bastım. Tepik attı, uçtu.
Mantıklı düşündük. Evet, şu an oyunu bitirdik. Gördüğünüz üzere burada tüm troll yaptığımız yerlerden bir eser var. Pisa Kulesi falan var. Güney Kore'deki tabloları falan almışız. Oyunda her yerden bir parça toplayıp gelmişiz. Bu troll kafayla uğraştık deminden beri ama sonunda onu yok ettik. Mumyaya dönmüş zaten. Bizim adam da keyfini çatıyor. Tatilinin tadını çıkardı sayemizde. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu tarzda videoların devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Buradaki kartlara basarak da yeni videolarımıza gidebilirsiniz. Yeni yıl, yeni videolar, yeni videolar gelecek. Onun için takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.